Winx ve ailesi Bölüm bir. Ha, Bloom, Bloom, Bloom. O kadar yoruldum ki kollarımda hal kalmadı. Bu taşınma işi beni çok yordu hayatım. Aa, Stella, ben de çok yoruldum. Oh. Ay neyse, yerleştik sayılır ama değil mi? Evimiz ne kadar da güzel oldu. Gerçekten harika oldu. Bu arada bak ben spor kıyafetlerimi giydim. Biraz spor yapmam lazım. Ay kendimi çok yorgun hissediyorum ve bu histen hiç hoşlanmıyorum. Ah belli, giyinmişsin zaten, evet harika da olmuşsun bu arada. Nereden buluyorsun böyle parlak şeyleri bilmem. Of Stella'cığım ya, Miusa'ya da bir ev bulsak, aynı mahallede otursak ne kadar güzel olur değil mi? Bütün Winx'ler bir arada. İşte hayalim bu. Hatta ne bileyim bir apartman alıp hepimiz bir katına otursak ne kadar güzel olurdu değil mi? Evet evet, senin bu hayalini biliyorum. Umarım en yakın zamanda öyle olur. Bu arada yan taraftaki komşular galiba taşınacakmış. Belki Miusa da oraya taşınır. Aa gerçekten mi? Ay kesin boş bırakmayalım o zaman. Muhakkak gidip gidip bakalım. Kimse tutmadan Miusa için tutalım orayı. Evet canım. Bu arada taşınmamız şerefine şöyle güzel bir bahçe partisi vermeye ne dersin? Bütün komşularla tanışırız. Oo, iyi fikir. Bloom ve Stella. İşte yeni komşularıyla. Ay harika. Bu arada bunları kesinlikle çekmek istiyorum. Biliyorsun yakın zamanlarda bir e, YouTube kanalı açmak istiyorum. Orada e, vloglar çekeceğim. Hayatımızla ilgili şeyleri göstereceğim. Ay bu fikrine de bayılıyorum senin. Hmm, peki arada bir filmlerinde ben de olabilir miyim? Tabii ki. Zaten günlük hayatımı çekeceğim. Sabah kalktığımda ne yapıyorum? Öğlen ne yapıyorum? Günlük rutinim, oda turum, ev turum hepsini çekeceğim. Aa çok iyi fikir. Evet evet. Hmm, bu arada pastane ile ilgili de fikirlerini almak istiyorum. Biliyorsun e, pastanede çok yoruluyorum. Acaba kapatsam mı orayı? Bence kapama. Harika bir yer orası ve sen çok iyi işletiyorsun. Kesinlikle sana katılmıyorum. Bence devam etmelisin. Bu aralar kendimi böyle modayla daha ilgili buluyorum. Kıyafetler dikmek istiyorum, tasarlamak istiyorum, defileler düzenlemek istiyorum. O yüzden pastane istemiyorum gibi sanki. Hmm, canım bilmiyorum ya. Bence e, sen şimdi bir YouTube kanalı aç, belki orada bir hoşuna gider yaptıkları. Ondan sonra pastanede e, seni rahatlatan bir yer olur. Neyse sen onu bunu bırak da ben spor öğretmenliğine başlayayım diyorum. Ne dersin? Aa olur. Hatta bu yeni mahallemizde eminim sana katılacak çok kişi olacaktır. Ya ne güzel bir hayat oldu. Yepyeni bir hayat. Winx'ler Florida'da. Ne kadar güzel oldu değil mi? Evet evet çok güzel oldu. Harika oldu.
Neyse, hadi ben koşuya gidiyorum. Belki birilerini görürüm, tanışırım yolda. Tamam, ben de o zaman öğle yemeği için güzel bir spagetti yapayım. Bu arada sosunu nasıl istersin? Ah, bolognese soslu olsun. Ay, harika seçim. Hadi görüşürüz tatlım. Sen koşuya çık, ben de mutfaktaki işlerime başlayayım. Tamam canım. Haydi öpüyorum seni. Evet, şimdi koşu zamanı, kendimi daha iyi hissedeceğime eminim. Spor çok önemlidir. Bu arada Winx ve ailesi işte birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm ve diğer bölümlerde acaba nasıl maceralar yaşayacağız? Winx ve ailesini takip edin. Hoşça kalın.